Biraz da benmişim senden geriye kalan. Hani dağları, yollara aşarsın da gelir kıymık kadar bir engele takılırsın ya. Anlatamazsın bunu işte. Vakit geldi, haydi gidelim dersin. O başlayacak en güzel şen bana Birkaç üzüm tanesiymiş hatıram. Birkaç kelam fidesi. Rüzgar sert esiyor mu? Yüzümün sana bakan çizgilerinde biraz saçlarınmış beyaz ve masum, biraz gözlerim. Gözlerimde tutukluymuş ıstırap, salı verdiğimde göz özgürlüğe kavuşurmuş açılar. Sen şimdi uyuyorsun, uyu. Sevdi seni kö, dilsiz sevdi. Kötürüm ve derbeder. Sen şimdi rüyadasın. Ayakların yürüyor bir masalın gizli resimlerinde. Talihli bir adama çay demliyorsun. Buğusunda hindiva duyguları. Sen şimdi mevsimlere şiirler okuyarak, çocuklara kalbini veriyorsun. Hani ben hayattaydım, çaresiz bakıyordum. Dağlarına, yollarına çaresiz, hayaline uzaktan bakıyordum. Hazırdım bir buluttan düşmeye, bir vadiden geçmeye. Sonsuzluğun çağrısıydı varlığın. Sen şimdi bir sarayda, gururla açıyorsun pencereleri. Kapılar özlüyor parmaklarını. Ben şimdi fotoğrafın sonbaharında, uçlara bakıyorum. Sen şimdi yüz yaşındasın. Ömrünün rüyaları geçiyor hayalinden. Ben geçiyorum yüreğimden akıp gelen. Kitap dolusu şiirlerimle. Karışan dudaklarında yanık bir tebessüm. Dalıp gidiyorsun karanlıklara. Sen şimdi benim diyarımdasın. Araftasın. Berzah alemindesin. Ardından ağlıyor Nilüfer ve Hindiba. Özge bir bahçeden bakıyorsun yeryüzüne. Melekler sana bakıyor. Omzunda çağrılar biriken kaderleri. Şair nerede? Şair nerede diyorsun?